Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda gördüğünüz bu küçük, sevimli kalp nasıl yapılır onu anlatacağım. Ben böyle birkaç tane renk yaptım. Nasıl olduğunu görmek istersiniz belki diye düşündüm. Şöyle tığımı göstereyim. dört numaralı bir örgü tığı kullanacağım. İpim de patik ipi. Sihirli halkamızı yaparken İpi şöyle tuttum. Arka tarafa getirdim. Tığımı geçirdim. Şöyle çekiyorum. Ve bir tane de zincir çektim. Şöyle birazcık şuradan çekerek halkayı daralttım. Evet. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Daha sonra üç tane üçlü trabzan yapacağım. Üçlü trabzan nasıl yapılır? E, bunu farklı bir videomda anlatmıştım. Açık, videonun açıklamalar kısmına üçlü trabzan yapılış videosunu ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. bir, iki. Doladım başına. Halkanın içine battım. Bir tane, pardon, üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu zinciri saymıyoruz. üç tane çektiğimiz zinciri saymıyoruz. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum. Ve üçüncü. Evet. Daha sonra dört tane ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapılış videosunu da videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu birinci ikili trabzanımız. İkinciyi yapıyorum. üç ve dört. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. bir, bir tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Burası tam olarak orta kısmına denk geliyor. dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bu bir, bu iki, bu üç ve bu dört. Birazcık şöyle sıkıştıracağım şurayı. Daha sonra üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu birincisiydi. Bu ikincisi ve bu da üçüncüsü. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Halkanın şurasına, bakın şurasına battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım. Bu iki taneden çektim. Ve bir tane zincir çekip ipi kesiyorum. Daha sonra arkadaki sihirli halkayı yaparken ki baştaki ipi şöyle çekip iyice sıkıştırdım. Bakın şu şekilde görünüyor. Şuradaki zincir çektiğim ipi de sıkıştırdım. İplerimizi saklayacağız. Yürütme de deniyor buna. Arkaya geldim. Ön tarafa geçmeyecek şekilde arkadaki iplerden çekip saklıyorum. Evet. Diğerini yapıyorum.
Bu kadar yeterli. Şimdi iplerimi tam dip kısmından kestim. Kalbimiz bu şekilde. Diğerlerini de göstereyim. Evet. Hepsi elime sığmadığı için elimde göstermedim. Ben de bu şekilde dizerek göstermeyi tercih ettim. Ben böyle birkaç tane farklı renkte yaptım. Nasıl olduğunu görmenizi istediğim için ya da siz görmek istersiniz belki diye düşündüm. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videomla ilgili görüşlerinizi bana yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Videoların devamı ve daha fazlası için lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.